Bugünkü videonun konusu biraz karışık.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Altıncı kattan kamera düştü aşağı.
Hop burası alev aldı.
O alev aldı çatı. Geri gel geri gel.
Tüp var orada, tüp var. Çık çık.
Bir hafta önce bir çekim için Ömer'le Bodrum'a geldik. Çekim birkaç gündü ve bunun dışında bizim de birkaç gün vaktimiz vardı. Ben de Babür'le konuştum. O da burada kalıyor ve planlar yaptık. Issız bir adaya gider kamp yaparız dedik. Jet ski yaparız, wakeskate yaparız dedik. Bir sürü güzel plan yaptık. Ama günün sonunda hiçbir şey umduğumuz gibi gitmedi. Artık şans mı desem, kader mi ne desem bilmiyorum ama Bodrum'da geçirdiğimiz bir hafta tam bir fail oldu. Eşyaları aldım. Şimdi Babür'ün yanına kaldığı karavana gidiyorum. Oradan da yola çıkarız. Kolay gelsin abi. Günaydın. Saat on iki buçuk. Nasıl? <laughs> Babür! Şimdi bugün Babür ve Gökhan diye iki arkadaşımla olacağım. Onlar kamp konusunda benden çok daha fazla tecrübeliler. Tamam ben de birazcık kamp yapıyorum ediyorum falan ama benim tecrübelerim onların yanında bir hiç kalır. Bugün onlara emanetim. Zaten kamp ekipmanlarım da yok. Onlarınkini kullanacağım. Babür'ü İran videosundan biliyorsunuzdur belki. Gel bir seni çekeyim. İran'dan sonra saçlar aşırı beyazlamış.
Sizin yüzünüzden. Kar, kardan oldu.
Ulan elimi uzattım çak diye çakladım ya.
Ay pardon. <laughs> Çok çok feci.
<laughs> Bugün ilk günü Babür'ün kaykayı kurtarmaya gideceğiz.
Evet abi ya. Onu anca sen alırsın yani.
<laughs> Adam.
Ben dalamam dokuz on metreye.
Vallahi bilmiyorum, gitti alacağız. Babür geçen hafta denize bir kaykay düşürmüş ve biraz derinde olduğu için benden dalıp almamı rica etti. Biz de günün ilk işi olarak Bodrum Marina'ya gittik. Bu insanlar tatile geldi değil mi şimdi?
Evet abi.
<laughs> Yazık ya.
Arabada tatil yapıyorlar.
Düşürdüm dediği yer de Bodrum'un en pahalı mekanlarından birinde düşürmüşler.
Yalıkavak Marina'da.
Marina'da düşürmüş. İyi de bunun altına nasıl gireceğiz biz de şimdi, nerede Gö- görmemiz lazım. Aa şu mu? Aa şurada gözüküyor, bak bak şu değil mi? Alırız onu, alırız ya, sıkıntı yok. Onu alırız. Onu alırız da tesisatın komple değişmesi lazım hocam.
Abi şeyimiz yok ya.
<laughs> Aynen.
Abi onun
Onu alırız.
Ve Bulut gözden kayboldu. Bence bir kere de alacak. Bayağı daldı yalnız. Aldı mı? Elinde geliyor. Ummadığım bir yerden çıkıyor yalnız. Oha herif ki şeyden çıkmak yerine. Ey! <laughs> Aldı mı?
O, o değilmiş ki kaykay. O altımızdaki kaykay değilmiş ki. Kaykay ta ileride çıktı.
Gerçekten mi? O yüzden mi oraya gittin?
Aynen.
Gideyim biraz.
Zaten altta gördüm kaykayı. Oraya gidince kaykay olmadığını anladım. Baktım ileride duruyor.
Ver bakalım.
Bu arada on on iki falan vardı. Aşağıdan baktım da. Bayağı sağlam.
Zaten oha korozyon olmuş ve kurtarılmış kaykayla kaykay keyfisi.
Bu döndür bakayım tekeri. Gene dönüyor lan, tahminimden daha fazla dönüyor ha.
Şey.
Kaykayı alıp sahile geri döndük ve kamp için hazırlanmaya başlayacaktık ki kötü bir sürpriz oldu. Ulan sahilden geldik, şeyle geldik. Babür bizle alakası var mı? Bizle alakası var mı?
Arabanın anahtarını getirsene. Ben arabayı bir çıkarayım. Karavanı da çıkarmaya hazır hale getireyim.
Nerede abi arabanın anahtarı, masada mı? Ulan geldik şeye, tam kaykayı kurtara geldik, bir de yangın çıktı abi arabanın orada ya. Oo çok fena ya. Babür getireyim mi arabayı kıç kıç?
He?
Kıç kıç getireyim mi buraya?
E, arabayı getir sen.
Oğlum çok fena yanıyor ya. Oo. Oğlum yangın bayağı büyüyor lan Babür. Ba Babür büyüyor bu iş. Babür! Babür! Kablo kablo kablo. Oh. Gerçekten inanılmaz yani buraya çıktı. Oğlum. O yalnız buraya vuran sıcaklığı anlatamam size. İnanılmaz sıcak lan burası. Oh.
Wow. Yangın çıkalı daha beş dakika bile olmadı. Şurada ufacık yangın. Bütün her yer şuraya kadar geldi. Şimdi sahil yolunu da kapattı. Ve bu bir anda büyüdü böyle ya.
Bu iş böyle abi.
İnanılmaz hızlandı yani. Gözle gördüm gittiğini.
Yapmış ya tabii.
Ah.
Buraya da atlar.
Abi atla. Suyu tutamıyorum daha. Tutamıyorum biri lazım. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Sık sık. Ah. Aç aç. Aç. Ha.
Uçmasın diye.
Abi orada iki saattir hortum tutuyorum ben ya. Kolum bitti. Çok fena bu.
Kaç buradan kaç çünkü şey burada şu anda zehirli bir şey var.
Zehir. Zehir değil de duman.
Tamam abi itfaiye geldi en nihayetinde. Hop burası alev aldı.
O alev aldı çatı. Aa, geri gel geri gel.
Gel gel gel.
Tüp var. Çık. Çık.
Hadi Mustafa.
Oo. Babür tüp var diyorsa inanılmaz hızlı yandı ya.
Ya. Gel abi kuru.
üç saniye.
Ya.
üç saniyede yandı ya.
Sudan yanıyor oğlum. Sadece alevin değmesine gerek yok.
Aynen. üç saniyede yandı yani yer. üç saniye. Abi kimyasal değil. Kimyasal yanıyor. Onu koklamayayım abla. Ne oldu belli de değil.
Abi şuraya hiç iyi değil ha.
Aynen ne oldu da belli değil. Abi insanların şey yanıyor yani. Malzemesi yanıyor. Nasıl yanıyor ya?
Abi burası fena yanıyor.
Çok fena abi orası. Bir şey söyleyeyim mi? Düzlük olacak orası size döndürene kadar.
Bak nasıl yanıyor şey.
Oha. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok abi burada.
Yok yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece izliyoruz yani.
Aynen. Ne abi tut nefesi geç ya.
Abi kimyasal duman.
Çok nefes almamak lazım.
Kimyasal duman.
Aynen normal kokmuyor. Gel gel açık havaya gel.
Şuraya çek şuraya.
Ya şimdi itfaiye geldi. Komple insanlar çekildi de ben de karavana gidiyorum. İlk kez yangın yaşadım ve o kadar hızlı yayılan bir şeymiş ki gerçekten inanamadık böyle. Kafanı çeviriyorsun anında başka bir yer yanmaya başlamış. Yani çok acayip bir şeymiş ya. Gerçekten hiç gözüktüğü kadar basit bir şey değil. Ve çok önlenemez bir şeymiş ya. Hiç böyle bir şey olduğunu beklemezdim yangının ya. Uf, çok kontrolsüz bir şey gerçekten. Aa, çok üzüldüm oradaki insanların bir sürü ağacı, zartı, zurtu her şey yandı ya. Ya başa gelmesi çok üzücü bir şey. Vallahi yanacak bir şey kalmayınca sönmeye başladı artık ya.
Burası komple yandı ya. Ve buranın yanması iki dakika falan sürdü ya. iki dakika. Yangın o bu her şey geçti. Şimdi Babür karavan tekrar çekiyor. Hazırlanacağız ve akşam adaya gitmek için yola çıkacağız. Evet, düz gel, düzelt. Tamam, bu iyi.
Ve karşıya gitti şeye. İşte Gökhan'ın yanında hazır yemekler varmış.
E, okey.
Ateş yakarız. Çay kahve.
Ha, süper ya, takıldı. Zaten saat geç oldu ya.
Yoruldum.
Aynen. Ateş çok yordu ya. Babür ve Gökhan kamp yapacağımız alanı kontrol etmek için önden bir jet ski ile gidip baktılar. Ve Babürler geldi ve bugün çok rüzgarlı diye, karşıdaki adada rüzgar kırk knot diye gidemiyoruz. Yalan oldu. Çünkü oraya çıktılar, şimdi baktılar ve ayakta duramıyorlarmış rüzgardan. Ee, gene bir yalan bir gün. O kadar bekle ve hiçbir şey yok, sonunda gidemedik. Yeni bir gün, yeni bir sabah. Bizim ada işi, adada kamp yapma işi yalan oldu da. Bari ertesi gün kalkıp gelelim sabahleyin S U P ve wakeskate yapalım dedik. Ada yalan oldu, başka opsiyonlar var. Ben daha uyanamadım. Oo. Ya. Babil.
Abi abi.
<laughs>
Wakeskate hazır mıyız?
Wakeskate. Bu arada millet wakeskate ile wakeboard'u çok karıştırıyor. Bak şey de soruyordu, Ece de soruyordu.
Yani wakeboard aslında ama üzerinde bağlama olmadığı için kaykay gibi ayağını koyuyorsun.
Wakeskate. Direkt normal, aynen.
Normalde kaykay ayakkabısıyla yapılıyor ama şu anda ben öyle fazla agresif takılmayacağım için çıplak ayağım.
Ha. Okey, haydi Babür.
Tamam. Oha. O zaman ben gidiyorum.
Okey. O zaman sıra bende. Şuradan direkt atlıyorum ya.
Atla.
Yes! <laughs> İkide bir. İkide bir vallahi. Bu arada Koray bir anda beni YouTube'a başlattığı için teşekkür ediyorum. <laughs> Kaykay gibi ayağa bağlı olmaması çok iyi ya. Allah! Oğlum inanılmaz lan. Babur vallahi hareket yapmaya başladı lan. Wow, iyi miydi? Çok iyi oğlum.
Çok iyiydi valla. Sahil, sahil güvenliği de çek, peşimizde köpek balığı yine dolanıyor.
Vallahi. Aynen. Ya bu arada daha bir kez yaptım ve çıktık çünkü sahil güvenlik geliyor. Babür'ün de ufak illegal şeyleri var. Yok ya kaydettirmemişim şey tekne şey tekne demişim. Jet ski buraya gelince de o yüzden risk almayalım dedik.
Yani öyle birinci sayılmaz ya, o kadar olur.
Oğlum birde bir yaptın. Ay ikide bir yaptın lan valla. Aynen. Wow, bayağı iyi. Wow.
Valla hayatımda ilk kez bir su sporu denedim. Pardon, gerçi ikinci kez. Bir keresinde wakeboard denemiştim ama kaç yıl oldu bilmiyorum. Onda da kalkamamıştım zaten. Neyse hadi ikinci kez denedim ve uf, ikinci seferde kalkmak inanılmaz güzel ya. Çok mutluyum. Babür gerçi diyordu yaparsın diye de çok kendime inanmamıştım ama. Diğer, diğer, diğer sporları yapınca ister istemez bir şey oluyor ya. Altyapı oluyor insanda. Oh.
Ha, bu sabah kalktık wakeskate için ve gene yalan oldu. Ee, Babür sabah yazdı. Bugün denetim varmış öyle duymuş ve bizim de jet ski'nin evrakları tam olmadığı için çıkmayalım dedik ve bugün de yalan ettik. Artık bu yalan ettiğimiz kaçıncı gün bilmiyorum ama artık tüm, tüm umutlar yarına kaldı. Yarın da çıkamazsak zaten döneceğiz ve herhalde bir hafta falan bir şey yapmaya <laughs> çalışıp yapamadan geri döneceğim. Of, gerçekten Bodrum faillerle dolu geçiyor. Bu arada tabii tek yalan olan şey bizim wakeskate falan yapmamız değil. Biz buraya çekim için geldik. Ve aslında dört gün çekim yapacaktık. Onunla da ilgili bir sürü sorun çıktı. Bir sürü problem işte. Detayını boş verin. Ve dört gün çekim yapacağım. Sadece bir gün yaptık. Ve üç gün hiçbir şey yapmadan bekledik. Zaten boş günlerde wakeskate ve diğer şeyleri yapalım diyorduk. Adaya madaya gidelim. Ya boş günlerde o da olmadı. Ee, geleli yaklaşık bir hafta oldu buraya. Bir, evet geçen cuma gelmiş. Bir hafta oldu tam ve bir haftada gerçekten elle tutulur hiçbir şey yapmadık gibi bir şey. Evet, yeni güne başlıyoruz şimdi. Ömer. <laughs> Bu sefer Ömer geldi. Bizim çatı gepi var yukarıda. Çatı gep var yukarıda, onu atlayacak şimdi de. Ben de fotoğrafını çekeceğim. Wow.
Fotoğraf çekiyordum ya.
Yani fotoğraf çekimi yasak olduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Aşağıda uyar mı da?
Boşuna bir heyecan yok mu kaçırsın?
Yok, yok izlemiyor. Adam geldi de o görevli otelde de bıdı bıdı yapacak. Güzeldi ya. Tek seferde oldu yani. Ömer'den sonra atlamak için ben de yukarı çıktım ve kamerayı çatının kenarına koydum. Tam arkamı dönüp atlayacaktım ki rüzgar kamerayı ittirdi ve kamera çatıdan aşağı düştü. Kamera mı düştü lan? Oha, ta nerede duruyordu ya? Lan gittik bir de kamerayı kırdık ya. Her şeyin aksine gidip altıncı kattan kamera düştü aşağı.
Lensinde hiçbir şey yok oğlum. Bu kadar şanslı olabilirsin var ya.
Oha!
Hiçbir şey yok lensinde.
Hiçbir şey olmadı mı kamera?
Hiçbir şey.
Ve kayıtta.
Şura, şuraya düşmüş aynen.
Ve kamera kayıtta altıncı kattan düştü kamera. Ne?
Şurayı bir kırmışsın o kadar.
O- <laughs> Yani kamera şuradan yere düştü ve çatıdan direkt.
E böyle bir şey beklemiyordum ben ya. Tuz buz bekliyordum.
Ben tuz buz değil de lensi çizildi sanıyordum yani.
İşte lensten bahsediyorum zaten.
Oha! Oh!
Bundan daha ucuz kurtaramazsın artık.
<laughs> Beşinci kattan kamera düştü. üç yüz altmış düştü ve hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Galiba sonunda backskate yapacağız. Başaracağız.
Biraz yan yatırsana. Şöyle.
Almış mı?
Tutun bana bir sallayalım. Sen salla.
Dur dur aynen sen tamam.
Evet sen salla. Dur bakayım şimdi. Gel.
Nasıl bu kadar kolay ya?
Bir şey de bulamadım doğru düzgün.
Var ya öyle bir sıkışmış ki.
Nasıl bir girmiş oraya?
Gel bak.
Bakayım. Ha, o pervanenin tam şeyine değil mi?
Evet.
Nasıl gitmiş girmiş oraya ya? Gerçekten yani, gerçekten yani inanamıyorum ya. Ya anası ya gerçekten Bodrum gerçekten yani geldiğimiz hiçbir işe yaramadı ya.
Bodrum'da aşk başkadır. Bodrum'da aşk başkadır.
Ya hiçbir şey, bir haftadır yani hiçbir bok yapamadık ya.
Kere yaptın en azından.
Bir kez yaptık yani, bir kez.
Tadı damağında kaldı çocuğun.
Bugün artık bilmem kaçıncı gün gittik, benzin aldık son gün wakeskate yapacağız gitmeden diye. Bu sefer de altına taş kaçtı aletin ve motor çalışmadı. Gerçekten diyecek bir şey yok ya. Bodrum'a geldiğime gerçekten pişmanım. Bir haftadır hiçbir şey yapamadan geri dönüyoruz. Bildiğin hiçbir şey. Bir kez wakeskate yaptım. Tek bir kez, o kadar.
Yolları taştan.
Bodrum hezeyanları bitti.
Evet.
<laughs> La Aynen, lanet Bodrum bitti.
Bodrum kabusundan sonra.
Sıradaki durak Alaçatı.
As.
Oy, bu ne ya?
Bu da burada da bulduk ya.
Ama burada bile şey bulduk harbiden.
Trafik. Bir de burası ne biliyor musun? Kimsenin bilmediği yol.
Aa, <laughs>
Google mu buraya mı yönlendirdi milleti? Ne yaptı?
Abi Alaçatı'da geldik direkt ilk iş yokuştan kaykay kaymak. İttireyim mi arkandan?
İttirsene.
Ablası ittireyim mi?
Bye bye.
Ne oldu, ne yaptınız?
Gaydık.
Çocukları eğlendirdiniz mi?
Gaydık abi.
Siz kaydırdın. <laughs> Dur dursun da.
Gaydır verdik.
Aynen. Yine sabahın körü bir saat, yine kalktık ve skate yapmak için. Artık umarım bugün yapacağız ya. Gerçekten bugün de yapamazsak bırakıyorum bu işi. Başlamadan bırakacağım.
Baya saçma.
Abi,
Abi lütfen. Şu anda senin elleyeceğin bir şey yok.
abi nasıl yani gerçekten? Abi lanetlendik galiba.
Niye çalışmıyor abi? Tak deyip motorun alması lazım.
Tabii ki de.
Hayda.
Yapacak hiçbir şey de yok yani.
Şu anda e, şeyi arayıp e, tavsiye almaktan başka hiçbir şey.
İnanamıyorum yani şu an.
Hadi oğlum. Yok.
Abi diyorum var ya, C C'ye gittik geldik geldik.
Biz, biz gerçekten inanılmaz yani. Bindiğimiz her şey bozuluyor. <laughs> Eski
Kendi adına konuş.
Ah. Ah çalıştı. <laughs> Oğlum çok korktum ya çalışacak diye gerçekten. Kendi kendime düşünüyordum Babür bir şey olacak diye.
Bulut, Bulut şeyi açtık. <laughs> Curse'ü.
<laughs> Laneti kırdık.
Laneti kırdık.
Oo Babür sonunda oldu lan.
Evet vallahi başardık.
<laughs> Sonunda yaptık.
Wakeskate yapmış ve ıslak olduğuna bakarsak bu şey sona ermiş diyebilir miyiz?
Aynen. Aynen o. Hadi.
Sularda.
<laughs> Ya, tam bir <laughs> ya, yaşlı atlayışı tam bir.
Ve kaptan gemisiyle beraber battı.
Aynen.
Ben bittim.
Ah, ve on günlük yolculuğun sonunda Ortaköy'e geldik ve Babür ilk duş aldı mor saçlarla. <laughs> Babür'ün beyaz beyaz sa <laughs> Babür'ün beyaz saçlar mor oldu.
Motor mobiletime döndüm. Motoruma döndüm. Mor milyar.
Neyse Babür fena değil be, bir şey olmaz.
He?
Bir şey olmaz, İstanbul'a gider.
Az mor, az mor gider değil mi?
<laughs> İstanbul'da gider Babür. <laughs> Aynen, neyse on günlük yolculuk bitti.
<laughs> Geçti aşağı.
İstanbul'a geldik biz de artık bir sonraki Babür'le olan maceralarda görüşmek üzere. Aa, abone olmayı da unutmayın tabii bu arada. Ben de kıpkırmızı oldum bu arada. <laughs> Hoşçakalın.